Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir Minecraft'la daha beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl map yüklenir arkadaşlar. Bugün sizlerle onu göstereceğim. Google'a girin arkadaşlar. Lucky Block 1.1.10 map'ler deyin arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçin arkadaşlar. Yani fark etmez. Ben bir tane seçtim. Bu arkadaşlar. Bunu isterseniz eğer arkadaşlar ben gene size koyacağım. Benim indirdiğim olarak. Şimdi arkadaşlar download diyelim, bir indirelim. Bekleyelim yine. Bu ne lan? Arkadaşlar biraz bekleyelim. O inecektir. Bu arada şunu da aşağı atalım. Ay. Şöyle bekleyelim arkadaşlar. Hemen şimdi de iner. Arkadaşlar bu arada bu kısa bir video olacak. Baştan bir söyleyeyim. Belki ikinci video gelebilir. Ama belki de gelmez. Şöyle şunu çevrim dışı yapalım da. Arkadaşlar şöyle de bekleyelim. De bekleyelim. Onu. Her neyse bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Ve yüklendi zaten. Şöyle. Heh, aynen. Şimdi arkadaşlar bunu buraya atalım. Bununla artık işiniz kalmadı. Kapatın. Sonra buraya yüzey işareti app dt yüzey işareti, yani bunu yazın. Zaten biliyoruz. Bunu nokta Minecraft. Buradan arkadaşlar Saves dosyası. Saves dosyasını bulun arkadaşlar. İçine girin. Mesela ben burada 3 tane şey yapmışım. Bunları mesela sileyim. Bu arada arkadaşlar bizim map yüklediğimizde eğer siz map diyorum, Lucky Block yüklediğimi izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz kanaldan. Her neyse arkadaşlar, bunun içine girin. Sonra şu Net World'ün içine şey yapın, girmeyin. Direkt atın arkadaşlar oraya. Sonra kapatın bunları. Sonra oyunlar, tabi ben de oyunlarda. Şöyle arkadaşlar belki şey de çekebilirim. Bilmiyorum tam. Biraz sıkıntılı olabilir de. Bandicam'i nasıl sınırsız falan yapılır. Belki çekerim. Çünkü yeni bir tane indireceğim, ondan çekeceğim yani. Bayağı sıkıntı olacak o yüzden. Ama çekmeyi düşünüyorum yani. Heh. Geldi. Forge'umuza girelim. Forge'la girmezseniz arkadaşlar Lucky Block gözükmez, sonra bana sövmeyin. Bekleyelim. Hadi.
Bekleyelim. Bu böyle yükleyecek. Bu arada arkadaşlar benim zaten çekme bir saatim var. İşte 6, 10 o aralar yüklüyorum. Çünkü zaman olmuyor. Yani ödeviydi, testiydi, sınavıydı. Ya anca buluyoruz. Bekleyelim şöyle, o da yüklesin. Zaten arkadaşlar bir tane de mod göstermiştik işte. Ek olarak ekleyelim diye. Lucky Block. Onu çekmemiştim, doğru. O zaman onun videosunu çekelim. Neyse arkadaşlar, o zaman ilk onu yüklerim, ardından hemen bunu yüklerim. Her neyse, tek oyunculuğa girin. New World. İşte arkadaşlar bakın geldi. Bu bizim attığımız save klasörünün içine attığımız şey. Geldi arkadaşlar. Bekleyelim. Bunu açalım bir. Gösterelim de. Yalnız bu öyle bir şey yapmış ki. Nereden başlıyor? Game. Aa, biraz kasıyor ya. Falan filan falan filan. Şöyle geçelim falan. İngilizcem berbat. 31 level verdi ya. Ciddi misin? Yok. Ama bu adam bilerek mi yapıyor? Dalga mı geçiyor yani? Don, don. Aynen, donumuzu da aldık. Burada ne yapacağız daha hala anlayamadım. Ben direkt bodozlama aldım. Hayvan gibi böyle bir anda. Nereden çehre var mı? Yok, bu daha iyi o zaman. Anlamadım ama. Şöyle bir dakika, anlar şimdi baş. Bu ödül müydü acaba? Ben hayvan gibi aldım mı? Aynen. Ne anlamadım. Ha, neyse. Şöyle.
Mesela yani Lucky Block burada. Kıralım. Yemek. Yemeği severim ama kendime daha çok. Ama bu nasıl yapacağın şey ama. Her neyse arkadaşlar yani. Böyle bir videoydu. Kısa olduğunu ben de biliyorum arkadaşlar. Yani bu kadar kolay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.